Kazancın, kazandığın paranın miktarı, büyüklüğü keşfedebildiğin sorunun büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Henüz yeterince para kazanamıyorsan bu seninle ilgili bir yetersizlik durumu değildir. Sadece şunu gösterir. Sen henüz büyük bir sorun keşfedememişsin. Çünkü büyük fırsatlar genellikle ve belki de daima büyük sorunların ardında saklıdır. Sorunu fark eden ilerler, sorunu çözebilense oyunu tamamen değiştirir. Belki sen de şu anda hayatında ya yepyeni bir ihtimal olsa, yepyeni bir sayfa açılsa falan ne güzel olurdu falan diye düşünüyorsundur. Eğer tanışmak, konuşmak ve yepyeni ihtimalleri değerlendirmek istersen yeni hayatının nasıl olabileceğine dair böyle kısa bir fragman görmek istersen eğer tanışabiliriz, konuşabiliriz. Ama yorumlardan değil, özelden devam etmek bana sorarsan eğer çok daha verimli olur diye düşünüyorum. Hazırsan özelden bana mesaj gönderebilirsin. Şunu da son olarak hatırlatmak isterim. Sohbete başladığımızda sana sadece 3 tane soru soracağım. Bu 3 soru hangi ihtimallerin senin için uygun olduğunu anlamamız için bana sorarsan fazlasıyla yeterli olacak. Hazırsan başlayalım.